Ali Rıza.
Dur Halide.
Ali Rıza.
Bir dakika.
Halide konuşmamız lazım.
Halide'nin seninle konuşacak bir şeyi yok.
Telefonu Halide'ye ver lan.
Sana Halide'nin seninle konuşacak bir şeyi yok dedim.
Sen kimsin lan? Sen kimsin Halide'nin ne yapacağına karar veriyorsun? Ben Halide'nin evleneceği adamım. Sen kimsin lan?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Bilmiyorsun değil mi? Bilmiyorsun. Sen Halide'ye bir sor bakayım ben kimim? Ha, senin o zavallı hayatını neden kurtardım? Bir sor bakayım. Bir sor. Ondan sonra da beni ara, özür dile, tebrik et. Ha dur. Sana ben kendimi hatırlatayım. Halide'den uzak dur. Yoksa kimseyi dinlemem. Seni öldürürüm taksici.
Ne saçmalıyor bu?
Ali Rıza, ben sana anlatacaktım ama fırsat olmadı.
Neyi anlatacaktın Halide?
Ben seni öldüreceklerini düşündüm. Bir şeyler yapmak istedim. Babam da bir şey yapmayınca ben Burak'ı aramak zorunda kaldım.
Sen Burak'tan benim hayatımı kurtarmasını mı istedin? Sonra da onunla...
Ali Rıza, korktum. Ben seni kaybetmekten çok korktum. O korkuyla istenmiş bir yardımdı sadece, o kadar. Ya Burak belki bir şey biliyordur da söylemiyordur diye aradım onu.
Ben ne diyorum, bu bana niye yardım etmeye çalışıyor? Meğer sebebi sen misin? Ve ben bunu Burak Ersoylu'dan öğreniyorum. Beni nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın Halide? Ya her şeyi geçtim. Bana olan sevgin nasıl bir pazarlık konusu olabilir? Bu mu verdiğin değer?
Ben senin öleceğini düşündüm. O an buna engel olmak benim için her şeyden daha değerliydi.
Ne olursa olsun Halide. Ben bu işlere o herife dünyasını dar etmek için girdim.
Bana bunu nasıl yaparsın ya?
Ali Rıza sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ben senin hayatını kurtarmak için kendimi ortaya attım. Asıl sen beni böyle bir duruma düşürdüğün için kendine kızmalısın.
Konuyu saptırma. Ondan yardım alacağıma bin kere ölsem daha iyi.
Ya yeter! Yeter! Yeter, ben bıktım sizin bu erkeklik dünyanızdan, erkeklik gururunuzdan yeter! Yok ölürüm, yok öldürürüm. Yeter! Sen kendini cesur sanıyorsun ama korkan tekisin Ali Rıza. Sen mi cesursun? Ha? Söylesene, bana cevap ver. Sen cesur musun Ali Rıza? Cesur olan sen değilsin, benim ben. Benim sevdiğim için yapamayacağım hiçbir şey yok ama sen daha beni sevdiğini bile söyleyemiyorsun. Burak, dışarı mı çıkıyorsun? Ya hava çok soğuk.
Yürü Fiko, gidiyoruz.
Abi.
Ne?
Fuat Bey'in talimatı var. Rıfkı Talat'ın mekanını bulmuş, oraya geçeceğiz.
E tamam, al Fazıl'ı çık. Jardel'i bana ver. Nerede Jardel?
Nerede lan?
Nerede?
Burak, işimiz var, gidiyoruz hadi.